Altı oldu burada. Ne oluyor ya? Bülent abi tek kaldın ha.
Niye? Ne oldu kanki? Ne oldu? Var mı adamın?
Abi bitirsene. Abi bitir şimdi ağzımızı sıçacak ya.
E kaldır abi, bi- bitireyim, ne yapayım arkadaş, yapacak bir şey yok yani.
Awesome. Awesome.
İçeride bir kişi kaldı. Onda da pompalı vardı sanki ya. Pompalı piç.
Abi ona acı buna acı. Vallahi acınacak hale gelirsin.
Yandın. Yandı. Yandı. <laughs>
Awesome.
Çağırıyorum. Bire üç attım.